Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft TikTok hilesini deniyoruz. Çünkü bir tane TikTok hilesi deneyeceğiz. Evet. Böyle bir boş sandık. Bunun neden aldığımı bilmiyorum. Neyse. Şöyle gidelim. Hop. T N T atarmış. T N T atar deneyeceğiz. Malzemelerimiz ne? İniyoruz, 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 iniyoruz. Bir tane redstone. Ondan sonra dağıtıcı ya da bırakıcı, ama dağıtıcıydı galiba, o yüzden dağıtıcı. Ondan sonra redstone yenileyici alacağız. Ondan sonra yapışkanlı piston, bir de T N T alacağız. Tam aynısını yapacağım. Aşağı inelim. Bir de bundan mı almıştı? Yok. Bir de taş almıştı. Hangi taştan? O taştan bulamadım. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. O yüzden de videoma like atın. Hem bir de balçık bloğu alacağız. Bir de altına bir pürüzsüz taş koyacağım ben ya. Bulamadım artık. Tamam. Bir dakika, şunu şöyle hemen yapmaya başlayalım. Böyle bilmiyorum sayısı önemli mi? Lan dur. bir, iki, üç, dört, beş. Ben altı tane koyacağım ya. Tamam, ondan sonra böyle bunları yerleştiriyordu. Ondan sonra buraya da şöyle koyuyordu. Bura mıydı? Bir gerisi de olabilir, bilmiyorum. Şöyle bir deneyelim. Olmazsa şöyle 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 şöyle. Ondan sonra böyle getiriyordu. Buraya bir tane redstone yeniliciyi koyuyordu. Bunu böyle yapıyordu. Ondan sonra galiba böyle yapıyordu. Sonra balçıkları diziyordu galiba. Bir tık olmamış olabilir. Evet, yanlış yaptım. Kıralım. Şunu kır. Şöyle koyalım. Oldu galiba ya.
Böyle oluyor mu ki? Ben onu bilmiyorum. Şöyle mi koyacağız? Böyle yaptım. Ondan sonra cuma. Şimdi bakalım olacak mı? Böyle, ha, evet, şuraya balçık koyacağız. Tamam. Olacak mı şimdi? Bir dakika, şunu almayı unutmuşum. Kol mu alsam acaba, hangisiyle olursa? Patlayacak da yüksek ihtimalle ilk yaptığım. Şalter alayım. Bir tane de meşe düğümü alayım. İlk önce şalterle deneyeceğim. Şimdi ilk önce bir tane deneyelim. İnşallah olur. Tamam, şöyle olsun. Yalan mı oğlum bu ya? Şöyle gidelim. Bakın arkadaşlar.
No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just fake. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. Are you just gonna take that?
Evet, baştan izliyoruz.
Or will you fucking fight back?
Hadi. İlk önce T N T'leri mi koymam lazım aslında? Ama onlar neden alakası yok ki? Bence alakası yok onunla.
Or will you fucking fight back?
Evet, benim yaptığım gibi yaptı. Öyle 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 öyle. Ondan sonra böyle üç tane taş koydu. Bir tane böyle koydu, bir tane böyle koydu.
Yeah.
Üç tane böyle.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
Bir tane şöyle, bir tane böyle koydu.
You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid.
Eee.
No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man.
Tamam, biz yanlış yapmışız.
There's too many others and you're not.
Özür dilerim TikTok abi. Hadi devam edelim. Bekliyoruz. Oyuna devam et. Bir de bir de şurada deneyelim. O taştan ben arayacağım bana ne? O taştan bulacağım, o taş. Belki o taş sayesinde oluyor. Nereden bileceğiz? Ya nerede bu taş ya? Ben mi göremiyorum? Kör oldum.
Şunu aşağı indir. Tamam. Neyse bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son bir. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Ondan sonra buradan çıkartıyordu galiba. Evet. Şuraya iki tane mi koyuyordu böyle? Ondan sonra evet. Ondan sonra evet. Çok mu uzak oldu gibi gideceğim ya. Aa. Neden ben koyamıyorum buraya? Koydum. Şimdi işte bence bu düğmenin bir şey olmayacak. Farkı. Tamam, şimdi T N T'lerimizi alalım. Bu da değil. altı tane koymuştum galiba. üç, beş, altı. bir, iki, şu ortaya koydum mu? üç, dört, beş, altı. Olacakmış gibi hissediyorum. Oldu. Tek sıkıntı neden benimki böyle oldu? Ve neden bunlar gitti? Allah Allah. Şöyle açalım, bir daha koyalım. Lan. Bir dakika, şunun yerine şalter koymam lazım. Ama olsun, bir denemelik şalterleri bir daha koyabilirsiniz yani, ne var bunda? Şöyle uzatalım. Ana. Ya bir denemelikmiş arkadaşlar. Bir daha deneyelim, şurada gidelim. Bir tane TikTok hilesi denedik. Akşam oldu akşam. Tamam, öğrendik öğrendik öğrendik. Daha güzel yapacağız, daha güzel. Tamam, bu kadardı galiba. Yok, balçık balçık balçık. Kesin o taş olmadı diye kesin. O taş nereden? Ya Minecraft'ta öyle bir taş mı var? Benim sürümüm mü yetmiyor buna ya?
Sürümsüzüz biz. Videonun başına bunu koyacağım, sürümsüzler. Tamam. Hızlı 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 hızlı. Hop. Tamam, iki tane taş koy. Ondan sonra şuradan geçemiyoruz mu? Geçiyoruz. Tamam, çok iyi. bir, iki, üç. Oldu mu? Evet. Gidiyorum, tamam git. Hadi. Tamam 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 tamam. Balçık balçık. Hemen T N T alacağız. Bir şey de yanlış yaptık yüksek ihtimalle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam hadi hızlı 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 hızlı. Ya patlasın lan her yer. Dur bir dakika, şunu hemen gündüz yapalım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir tane denedim çünkü başka TikTok hilesi bulamadım. Genellikle zaten TikTok'ta gezerken önüme çıkanları çekip videoya atmayı düşünüyorum. Çünkü bulamıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle bu tarzda TikTok videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp ya da bir yorum atıp bunu bana gösterin. Gösterebilirsiniz. Neyse. Bay bay.